Öyle. Onun harici bu şu an nerede
<laughs> Sürekli çekimden çekime koşturuyorsun. Her gün. Çok güzel
Buraya önceden bir gün önce çıkıyor.
olmuş. Çok eğlenmişiz. Yürü. Atları severim Emin. İsmi ne bu güzelliğin?
Son 400'lüğe girerken Gül Batur önde, Şah Batur arkasından geliyor.
<laughs>
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor.
Vloglarında nelerden bahsedeceksin? Ana teman ne olacak?
Bunu kendim mi hazırladın, ChatGPT ile görüştün mü bu soru hakkında? Şimdi hemen sana şu soruyu açayım. Kendimden bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim zaten vlogtan daha uç bir yaşantımız var. Mesela sanayi seni çok iyi yakalayabilirim. Doğa çok güzel yakalayabiliriz. Av yakalayabiliriz. Bunlar zaten bizim vlog için tasarlamak istediğimiz veya acaba hangi arkadaşlarla oturup neler konuşmalıyız, neler yapmalıyız dediğimiz bir proje veya bir iş değil de kendi içimizde normal hayatımıza devam ederken çektiğimiz videolar, emeğin sayesinde editler, görseller.
Biraz kişisel bir soru soracağım. Nerelisin? Nerede yaşadın? Nerede büyüdün? Bora kimdir?
Bunları sen biliyorsun.
Kesinlikle.
Bora İzmirli. Denizde geçirdi çoğu zamanını. Şu anda da İstanbul'da. Kısa ve öz olsun. Diğer videolarda zaten detaylı merak ederlerse ben bu konunun üstünde durarım. Hitap edebildiğimiz, az önce de söyledim. Net bir alan yok. Sağlık hitap edebiliriz. Spor hitap edebiliriz. Mutfak hitap edebiliriz. Bizi diğerlerinden ayıran birçok özellik var. Kimisi mutfağa hitap edebiliyor, dış dünyayı kaçırıyor. Dış dünyaya hitap edebiliyor, normalliği kaçırıyor. Bizim öyle bir çizgimiz veya sınırımız olmadığı için zaten aşağıda güzel yoğrulmuştuk. Yukarıda da keyif kısmındayız. Bak bu çok güzel bir soru bak. Bravo. Teşekkür ederim öncelikle. Yakın tarihte şöyle bir planımız var. Vlogsal olarak da Denizli'ye geçeceğiz. Hatta müsaitliğin olursa beraber geçersek çok sevinirim. Orada büyüdüğümüz insanlarla, zaman geçirdiğimiz insanlarla normal hayatımıza devam edeceğiz. Bizim vloglardaki olayımız bu zaten. Sürekli üstünde duruyoruz. Herhangi bir çabaya girmiyoruz. Gönder soruyu. Çok salladım kamerayı, düşürüyordum bak. Bak bu sefer düşürmedim kamerayı. Geliştirmem var. Güncelleme almışım. Bora Pro Max oldum. Ama çakmam yok. Bizi neye sürüklediğini ben az çok anlatayım. Bu vlog işine sen nasıl zıplamazsın? Bu vlog işine sen nasıl zıplamazsın? Biz vlog işine zıplarız. Yani uygun bir alan denk geldi. Zıpladık. Gidin diyorlar.
Bu işlerde anladığım kadarıyla hobiden yola çıkarak söylüyorum.
Aha. Kesinlikle hobi.
Sen neden ses yapıyorsun lan? Kim dedi onu? Yani almayın.
Başka bir isteğiniz eksik bir şey var mı? Eyvallah. Fazladan. Abi ne oldu?
Hoşuma gitmiyor.
Erkekliğinden mi ödün verirsin birader?
Ya ne alakası var?
Ben böyle giydim diye.
Hissetmek istiyorum. Hamburger hissetmek istiyorum.
Hamburgeri böyle daha iyi hissediyorsun. Ya burada kural var kardeşim.
Ya ne kuralı sikerim şimdi kuralı ha?
Karşı çıkıyorsun, o zaman başka bir yere gitseydik.
Ben eldiven olduğu için oturmadım. Amcamın karnı acıkmış. Ciğerim yanıyor anne anne.
Hey deli çaylar gibi şaha kalkıp da.
Tavuğu gibi birader.
Gezen tavuk nereden anladın? Diğerlerini bağlıyorlar mı bu arada? Hepsi oturuyor da birkaçı geziyor gibi. Rabbim kişilik zayıflığı vermesin.
Ama senin için.
Amin.
Böyle imam tonlaması yaptım ya.
Ya yaparım.
Amin.
Öyle değil. Amin. De güven olması lazım ki Suriye'ye girme şeyi. O neydi herkes anlıyor ne olduğunu. Oğlum şu açıyı şöyle yapsak var ya dünyalar değişir.
Kaynağı götüm olan sorulardan bahsediyorduk.
Kesinlikle gönder. Troll saatindesin. Ne istiyorsan. Biz bizeyiz. Kamerayı unut. Ev sohbeti.
Onu oraya koyma.
Kokusunu ve ısısını çekiyor.
Çok saçma kanka.
Sen deme. Ben seni sorgulamıyorum. Sen beni... Neydi bu?
Gibi dizisini biliyor musun? Muzlu Cappuccino.
Muzlu cappuccino.
Ha, Gibi dizisini biliyor musun?
Tadına bakacağım birazdan, olur mu? Bir yudum mu içeyim, iki yudum mu içeyim?
Ya bir soru soruyorum ya sen.
Cevap hepsi olmaz dostum, tadına bakacağım. Ben merak ettim.
Al bak tadına.
Şu an değil, şu an değil.
Dizisini izledin mi?
Short olarak karşıma çıktı ama izlemedim. Yani konuya hakim değilim.
O bir tane eleman var. En özelliklerinden biri ne biliyor musun? Kafeye gittiği zaman oradaki en pahalı ve en gösterişli şeyi içiyor. Çayı evde de yapar, anladın mı? Kahveyi evde de yapar. Bu mentalitede bir insan. Sen de böyle misin yani?
Var mı ister? Yo, ben bak ne yaptım, evde de kahve içiyorum. Buraya da geldim, Türk kahvesi söyledim. Muzlu cappuccino'yu söyleyen sensin. Bu anlattığın teze göre sen bu elemansın.
O zaman şöyle söyleyeyim. Enayisin. Enayisin.
Benim için buradaki atmosfer ve enerji seninle geçirdiğim dakika önemli. Ne yiyip ne içtiğim değil.
Hak verdim sana, nadir anlarda olur böyle şeyler.
Her zaman oluyor. Her zaman APP plaka. Kostüm istiyorum.
Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Enes'i nasıl yaptım? Firavun vardı falan filan diyordu. Hiç de bana mısın demedi. Bir dediğim iki etmez bak. Tuttum getirdim, dedim ki bir iş aldık. Gel güzel bir proje var anlatacağım. Dedim ki Enes sen bir firavun olacaksın. Bir Arap olacaksın. Bir şey olacaksın. Bir bu olacaksın. Enes'e bir verdim kıyafetlerimi moruk. İlk gün bir firavun oldu. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar iyi oldu ki. Enes de o performansı beklemiyordu.
400 kişi Enes'e alkış yap. Firavun, Firavun. Enes bir girdi. Enes'e bir baktım birader. Enes yıllardır Firavunmuş. Bizim haberimiz yokmuş. İçeri bir girdi. Her yeri levan ya, mutluluktan ölüyor.
Gözlük de takıyor ya bu. Tanınmam zannediyorum. İlk masaya gittim diyor, lise arkadaşım çıktı.
Sahnenin yanından ben story'deyim. Arkadan bir tane ses geldi.
It is, it is.
Ve anlaşıldı zaten. Ama bu kadar sakal var. Enes'i Firavun'un halini koysana. Şikar. Bunu biliyorum. Çiğ köftecinin önünde duran balon var ya. Rüyama bile girdi. Rüyamda bir susamışım. Yedik çiğ köfteye yattık ya. Rüyamda şelaleler, ırmaklar, nehirler, akarsular.
Öyle susadım.
<laughs> Dellendim rüyamda. Bir de ulaşamıyorum. Amca, amca kayıtta mı?
Kayıttayız.
Sana alt mı alacağız, üst mü alacağız?
Bizim üniversitenin.
Tamam, o sayılmaz, devam.
Başla.
Bir olmadı amca.
Kanka bunun üstünde benim evde bir tane beyaz kedi vardı, hatırlıyor musun? Kıyafetlerimiz böyle beyaz tüy oluyordu.
O bir de bana şey hissettirdi. Ana bulguru pişirdin mi? Yanına turşu da koy. Akşamız pişti mi ana? <laughs> Bu çok köy. Öyle tınladı bana. Plakumatlar yakalayın. Sabah bebeğe geleceksin mi benimle? İdmana. Ha? Geleceksin mi gelmeyeceksin?
Birader kapıya çarpılıyordum kamerayı ayarlayacağım diye.
Buraya girelim bence. Balık daha çok var.
Garip bir şekilde kapının önüne nasıl geldik ya çok az yürüyerek?
Ayarladı oğlum, düşünme. Bunlar garip değil ya. Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Burada köprü varmış lan, ben ilk defa görüyorum.
Buradan karşıya geçene kadar sana dayı dedim işte geçen. O köprüyü keyif.
Bir şey de diyemedim. <laughs> Beklemiyordum.
Sırayla falan. Yürüyebilirim. Yasak falan diyor. Bir yandan dinliyorum da sıkıntılı bir durum olursa müdahale edeceğim. Evim sonuçta. Böyle bir yetkiye sahibim. Mesela
İnsan kapısının önünü temizlemeli.
böyle geçmek istedim. Sen oradan geç. <laughs> Nereye koştun ben hiç sorgulamadım sen. Anahtarsız zaten daha hızlı açıyoruz böyle bir.
De önemli değil anladın mı? Parasını veriyorsun. Zaten belli belli.
Ufaktan kaçıyoruz. Üstümüzü değiştirelim. Çok terledik. Bir kahve içelim. Pazar gibi pazar işte.
Eve gidince sıcak sıcak bir duş.
Eve. Edit zamanı.
Sıcak bir duş öncesinde tabii ki.
Editler için çok güzel yorumlar aldım bu arada. Ellerine sağlık. Emin olsun.
Teşekkür ederim, ne demek.
Bir güzel hissettirdi yani. Limonlu cheesecake hesabı.
Buradan yürümeyelim ama.
Jeff Hardy'ye bak. Jeff Hardy'yi yakın çekip alır mısın? Jeff Hardy'yi hatırlıyor musun? SmackDown'da Jeff Hardy vardı bak.
Hani ben göremiyorum.
Yaşa Jeff. Var.
Kaç dakika kalmış? 290 metre kalmış.
Senin bu yönünü çok seviyorum. Emin, senden bahsedeceğim birazcık. Emin'in böyle bir yönü var. Sistemik. Rakamlarla da arası çok iyi. Her ekibe lazım. Arkadaş grubunda olması gereken az kadroda bir adamsın reis.
Benim mühendis olduğumu çok fazla unutuyorsun. Geçen gün benimle fizik tartıştın yani.
Ya benim oluyor böyle hadsizliklerim ya. Ben edebiyat hocamla da edebiyat tartışmıştım bir kere. Tek bildiğim doğru benim doğru sandığım anlar oluyor. Ben insanoğluyuz oğlum biz. <laughs>
İnsanoğlu dediğin zaman beni de kapsıyor işte.
İnsanoğlu.
İnsanoğludur bu.
Mayın burada bir yerde olması lazım.
Mayın.
<laughs> Araba yani. <laughs>
Hop yakaladı.
Allah.
Sen niye Arap şeyhleri gibisin ya? Şey gibi, Hintlilere benzedim. Alaaddin'in sihirli lambası.
Ente zıkkımen.
El ente zıkkımul ümük vel minnel zeynelül bülük.
Yani diyor ki yerse ülük oynar bülük. Ne yaptın Zafer'im?
Ne yapıyorsun Zafer'im?
Öyle her şeyi her şeye benzetemezsin. Özellikle benim yanımda.
Benim için önemli lan.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Bak herkes nasıl koştu sabah sabah, herkesin aklına. Rastlarsa gözleri.
Dinle o halde.
Rastlarsa gözlerin yaşlıya buruna.
Giyiniyorum. Enerjimi dağıttım. Kendimi mutlu hissediyorum. Evet. Happy.
Peki bana kahvaltı hazırlayacak mısın?
Tabii ki ya.
Bir hak ettim değil mi?
Tabii ya. Ne zaman aç koydun? Delikanlı ol.
Doğru söylüyorsun. Bu konuda asla hakkını yemem.
Yapma.
Yani bir şey yapıyorsan gerçekten hakkını da veriyorsun yani.
Eyvallah. Ama ben de bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatımın her yerinde var. Ya yapacağım ya yapmayacağım. Yani yapıyorsam söylenmenin hiçbir anlamı yok. Yola çıkmışsın madem yapıyorsun. Ya o topa hiç girme ya da yapıyorsan söylenme. Ben buradan böyle gideceğim.
Bu yolda sürüş yasak yazıyor.
Araba peki bu yönün ters olduğunu nereden anladı? Şaşırtıcı. Ana cadde değil sonuçta bu.
Teknoloji ilerledi kardeşim, bunu artık kabullen.
Teknoloji. Aa, ok işaretleri burayı gösteriyor. Biz buraya gidiyoruz ya. Görsel algılamıştır. No. Bitti. Havuç için birazcık kirli.